Karalamaktan başka hiçbir şey yapmadılar. Ama biz hep icraat yaptık. İcraat yapmaya devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Karalamayla onunla bununla bu işler yürümez arkadaşlar. Çıkmışlar bir kredi kredi. Lan kredi babanızın ayından mı veriyorsunuz siz? Başka yerde kredi mi yok? 12 tane kooperatif vardı, 12 tane. Yeter bu insanlara.
Bravo.
Yeter. Abi bir dakika. Ya şimdi insanları zorla durum yaptırıyorlar. Durum yapın, durum yapın. Lan durum yapmaya değil de bu gönül işi, gönül. Bak şurada bu kadar insan var. Bu insan seni. Bunlar gönülden geldiler, gönülden. Sizler gibi tehditle gelmedi bu adamlar buraya. Arkadaşlar bunlar diyor ya dün de birdik, bugün de birdik, yarın da birdik. Vallahi birlikle beraberlik hiçbir şey olmuyor. Biz bu esnafın yanında dün de birdik, bugün de yarın da bir olacağız. Ya şimdi geçmişte bir pandemi dönemi yaşadık arkadaşlar. Bunlar inanın hepsi evinden çıkmadı, evinden. Ben o pandemide tek tek araçlarımızı ilaçlattırdık. O zamanlar biliyorsunuz ki bu şeylerimiz maske altındı. Ben tek tek kapı kapı gezdim, maskelerinizi dağıttım. Bu belediyeden biliyorsunuz ki iki depo tüm esnafa yakıt desteği aldık. Bunlar dediler ki gene biz aldık. Vallahi öyle bir şey yok. Bunu başkanımız da söyledi. Direkt ben bunu da açıkladı. Şimdi belediye başkanlarına vuruyorlar. Ya arkadaş siz de gideydiniz. Siz de bu adamlara yanına gideydiniz. Sizler de bu insan, bu esnaf için bir şey isteydiniz. Allah için bir şey istediniz, bana onu söyleyin ya. Allah için Allah.
Bravo.
Şimdi biz esnafa kulübe yapıyoruz. Ya kulübe yapmayla olur mu? Ya yer yapıyoruz, boyatıyoruz. Ya bunda olur mu? Ya adamın yolu bozuk kardeşim, yaptırıyoruz. Yok bunda olur mu? Ya bir ton esnafımızın suyu yoktu, suyu. Sularını taktırdık. Ücretsiz hem de bunlar yaptırdık belediyenin olarak. Ya tuvaletlerini çektirdik. Bu olur mu? Lan ne olacak peki arkadaş, ne olacak? Siz ne yaptınız ki bunu? Gelmiş burada konuşuyorsunuz ya. Allah için, Allah için. Sevgili meslektaşlarımız, biz sizlere fazla konuşup yormak istemiyoruz. Ben tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, bizleri onur ettiniz. Hepinizi sevgi, saygıyla selamlıyorum. Allah herkesin işini rast gelsin. Pazar günü sandıkta görüşürüz arkadaşlarım. Şimdi bir de diyorlar ki bir şey alacağız, çekici. Lan yıllardır niye almadınız arkadaşım çekici çekici? Ne sorsalar diyorlar ki seçimden sonra seçim. Ya seçimden önce yapın kardeşim bu işler, seçimden önce. Seçimden sonra biz biliyoruz ne yapacağınızı. Gidip gene oturacaksınız orada. Başka hiçbir şey olmayacak. Bunu da hepimiz biliyoruz. Şimdi burada ben kooperatif başkanlarımız var. Onlara veriyorum. Onlar da size bir iki kelime söyleyecek. Hepinizi seviyorum. Saygılar.
Bravo.
Sevgili meslektaşlarım, bizler taksici, kamyoncu, servisçi, otobüsçü, toplu taşımasıyla hepimiz büyük bir aile.